Saf kehribardan yapılmış olan Amber Odası'nı duydunuz mu? Belki de cebindeki kehribar tesbih bu odaya ait bir parça.
Tamamen saf kehribardan yapılmış, duvarları altın ve mücevherlerle kaplı bir oda düşünün. Değeri bugün tam yüz seksen milyon dolardan fazla. Ona dünyanın sekizinci harikası diyorlardı. Ama bugün bu oda yok. Çünkü Naziler onu söküp götürdü ve bir daha kimse ondan haber alamadı. İşte tarihin en büyük sanat soygununun hikayesi. Kehribar Oda aslında bin yedi yüzlerde Prusya'da inşa edildi ve Rus Çarı Büyük Petro'ya hediye edildi. Tam altı tondan fazla kehribar kullanılmıştı. O kadar değerliydi ki Ruslar ona gözü gibi bakıyordu. Ancak bin dokuz yüz kırk birde İkinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde Alman ordusu Leningrad kapılarına dayandı. Sovyet küratörleri bu devasa hazineyi kaçıramayacaklarını anlayınca üzerini duvar kağıtlarıyla kapatıp saklamaya çalıştılar. Ama bu naif plan işe yaramadı. Naziler saraya girdiğinde odayı anında fark etti. Sadece otuz altı saat içinde yılların emeği olan odayı parçalara ayırıp yirmi yedi sandığa doldurdular. Hedef Doğu Prusya'daki Königsberg Kalesi'ydi. O da orada bir süre sergilendi, Naziler için bir zafer simgesiydi. Ancak savaşın sonu yaklaşıyordu. bin dokuz yüz kırk beşte İngiliz bombardıman uçakları ve Sovyet ordusu şehri cehenneme çevirirken emir geldi. Odayı sökün ve saklayın. Sandıklar kalenin avlusuna yığıldı ve izler burada silindi. Peki Kehribar Oda'ya ne oldu? İşte tüyler ürperten teoriler. Yandı. Königsberg bombardımanında o hassas kehribarların hepsi kül oldu, gömüldü. Almanya'daki terk edilmiş tuz veya bakır madenlerinin derinliklerinde hala keşfedilmeyi bekliyor. Battı. Avusturya'daki gizemli Toplitz Gölü'nün dibinde diğer Nazi altınlarıyla birlikte yatıyor. Hatta bin dokuz yüz doksan yedide odadan bir mozaik parçası Almanya'da bir askerin oğlunda bulundu. Ama gerisi asla çıkmadı. Bugün Saint Petersburg'da odanın birebir kopyası sergileniyor ama orijinali hala kayıp. Bazıları onun bir tren vagonunda, yerin altında bir yerde gün ışığını beklediğine inanıyor. Peki sizce altı tonluk bir hazine nasıl buharlaşabilir? Yok edildi mi yoksa bir yerlerde hala bizi mi bekliyor? Daha fazlasını keşfetmek için takip etmeyi unutma.